Ve karşılaşmanın sonundayız. Karşılaşma dört dörtlük skorla sona erdi. Şu an yanımızda golcü İsmail ile birlikteyiz. İsmail, neler söylemek istersin?
Valla iyi maçtı diyemeyeceğim. Rakipten adam sakatlandı. Eksik oynadık. Biraz daha fazla e, münakaşalı bir maç oldu. Pek hoşlanmadığım maçtır ama sonuçta beraber bitti. Kazasız belasız sakatlamadık dedik. Şükür. Başka bir şey demiyorum.
Teşekkürler İsmail. Evet Ali, sen neler söylemek istersin?
Aynı şekilde maç iyi oldu ama sonlarda bizim için kötü oldu. Rakip takım arkadaşları tebrik ederim. Güzel maç oldu. Eyvallah kardeşim. Ne diyeyim, maç bir şey yok.
Evet.
Yani iyi akşamlar. Rica ederim.
Teşekkürler. Evet Seyhan, eksik olmanıza rağmen puan geldi. Neler söylemek istersin?
Vallahi ilk başta iyi başladık da sonradan Cenk arkadaşımız sakatlamış. Zaten dört kişi eksik geldik bugün maça. Ee, ona rağmen yine beraberlikle sonuçlandı. Yapacak bir şey yok. Bir puan yetineceğiz artık.
Bir puan iyidir diyorsun Seyhan.
Bir puan iyidir yani.
Peki Seyhan.
Önümüzdeki maçlarda kırmızı ve siyah takımları davet ediyorum Karşıyaka hepsine.
Evet, cüretkar bir teklif.
Bundan sonra Karşıyaka'dayız.
Evet, teşekkürler Seyhan. Bir dahaki maçlarda başarılar.
Sağ ol.